İçimi titreten aşkımla devam ediyoruz.
Meğer sen ne tatlı şeymişsin.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Allah Resulü birazdan aramıza teşrif edecektir.
Haşa, haşa ve kella. Sen kimsin? Da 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 da. Ulan köpek örneğini sikeyim.
FETÖ bitmiş.
One, two, three, four, six, seven, eight, nine.
İzleyelim.
Gotta get it, get, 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 get. Boom, boom, boom. Gotta get, get. Boom, boom, boom. Gotta get, get.
Raina, put your hands up, put your hands up in the air.
Pensilvanya.
Put your hands up, put your hands up in.
Here we go again.
Bring 'em all
So step up if you wanna get hurt.
Sayın memelerine bak.
My name is.
Benim adım
My name is
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tenasül uzuvlarını çıkarıp götüme verin. Olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi.
Hastur. Haydi. Ya Allah.
Allah! Lan sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin diyordu.
Süleyman, sen gay misin?
Take that and rewind it back.
What can I do? Sometimes see the back.
Beni beni.
Seni, seni. Olabilir yani.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Sen döneksin.
Ne diyorsun sen lan?
Sen Abdülhamit'i savundun. Alçak. Bir tane tokat atacağım.
Aga! Ben Osman'ın çocuğuyum. Hey hey! Hey hey! Hey hey!
Yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum.
Uh-huh, this my shit. All the girls love to be like this.
Hem atlıya hem tatlıya tutuldum bir Yozgatlıya.
Aga! Bu topraklarda vardır. Alçakça. seksen binden önce de vardır. Şerefsizce. Euzubillah. Onursuzca.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika. Dağıl burayı terk et kardeşim.
Oynak bir şey çal.
Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil.
Hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He?
Espri mi?
Are you ready?
Biliyorsun değil mi?
Namaz kılarken sağa sola bakan insanlar Rabbimin namusuna dokunmuş gibi bana dokunduruyorlar.
Bu gene üfledi mi lan?
Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.